Sana telefon öneremem. Senin gelir durumunu bilmiyorum. Beklentilerini bilmiyorum. Kullanım tarzını... Kullanım tarzını hiç bilmiyorum. O yüzden... O yüzden sana telefon öneremem ben. Kimi adam için 2000 lira leblebi çekirdek parası. Kimi adam için 350 lira cinayet nedeni. O yüzden... O yüzden ben yine sana telefon öneremem. Sana telefon öneremem ben.